Evet, günaydın arkadaşlar. Adana'da deprem olmuş. Adana'daki arkadaşlara geçmiş olsun. Umarım bir sıkıntı yoktur. beş buçuk şiddetinde. Şimdi arkadaşlar öncelikle endeksten başlayalım. Daha sonra yavaş yavaş analizimizi derinleştirelim. Ee, endekste dün ciddi türbülanslar yaşandı yine. Bakın normalde e, bir mum formasyonu analizine göre bir önceki mumdan daha aşağıda, bir önceki mumun kapanışından ya da işte alt başlangıcından daha aşağıda bir kapanış yaptığı zaman bu bir düşüş eğilimi içerisine girer. Yani ardından yine bir düşüş gelmesi beklenir. Örnek, bakın şurada mum var. Mumdan daha aşağıda bir kapanış yapıyor ve ardından düşüş devam ediyor. Mesela burada bir yeşil mum var. Ardından kırmızı mum var. Ama kırmızı mum yeşil mumun üstünde. Bu devam. Ama bu düşüşün devam niteliğinde. Bu birincisi. Hani mum açısından, mum formasyonu açısından sıkıntılı bir kapanış. İkincisi, pardon o, o seanslıkmış. Yani seanslıkta böyle. İkincisi arkadaşlar, şöyle periyodumuzu birazcık daha daralttığımız zaman yüz yirmi dakikalıkta endekste e, güzel destek çalışan bir ortalamaydı. Yine bu endeks bu desteğe kadar geldi. Şöyle birazcık daha sıkılaştırdığımız zaman R S I bir, iki, üç ve dört. Bakın dördüncü tepede iyice çok aşağılarda, yani yetmiş seviyesinde e, ancak fiyatlanıyor. Bu da yine önemli bir düzeltmenin bahanesi ya da önemli bir düzeltmenin geleceğine dair bir ipucu olabilir. Ama e, bu şunu da yapabilir. Şu bölgeye kadar, hani buradan buraya kadar bir düzeltme, burada da böyle bir düşüş, tekrar yeni bir tepe, Tekrar buradan da daha düşük bir tepeyle daha büyük düzeltmeyi bir sonraki adıma da bırakabilir. Tamam mı? Burada bu düzeltme altı binlere kadar iner mi inmez mi'nin cevabı, eğer şuradaki altı bin üç yüz seviyesini kıracak kadar büyüklükte bir düzeltme olursa o zaman altı bin seviyesine kadar, beş bin dokuz yüz altı bin seviyesine kadar ineriz. Yani o zaman şunu diyebiliriz. Endekste evet bir düşüş olacak gibi gözüküyor. Burada altı bin dört yüz elli seviyesine kadar gevşeme olabilir. Şu anda altı bin yedi yüz seviyelerindeyiz. altı bin dört yüz elli seviyesine kadar olabilir. Buradan dönerse tekrardan yeni tepeye devam edebilir. Ama eğer altı bin üç yüze kadar inerse bir önceki dibe kadar inmiş olacak. Artık oradan tepki gelse de düşüş devam eder. beş bin dokuz yüzlere kadar, altı binlere kadar düşme potansiyelimiz oluşur. Onun için evet bir düşüş gelecek gibi ama nereye kadar gelecek? Yani düşüşün devamının gelebilmesi için altı bin üç yüzleri görmesi lazım. Bunu izleyeceğiz. Vadeli tarafa baktığımız zaman vadeli tarafta bu negatif uyumsuzluk çok daha belirgin, bariz bir şekilde gözüküyor. Periyodumu şöyle birazcık daha büyütelim mesela. Yine bakın seans daha geçeyim, yine gördüğünüz gibi çok net bir şekilde buradaki yükseliş burası, yani net bir şekilde yetmişin üstünde ama buradaki tepeler artık yetmişin altında negatif bir süreçte gözüküyor. Ee, bu da yine ön koşulumuz ne? Evet, bir düşüş bekleniyor. yedi bin yüz yetmiş seviyesine kadar e, gelmesi normal. Buradan tekrar sekebilir ama yedi bin yüz yetmiş seviyesinde kırarsa o zaman e, çok daha derin düşüşler gelir. Bir diğeri de bakın şurada şöyle minör bir trend çizebiliyoruz. Bu minör trend eğer kırılırsa yani yedi bin üç yüz yedi bin üç yüz seviyesi kırılırsa yedi bin yüz yetmişe kadar iner. Orası da kırılırsa ta buradaki altı bin sekiz yüz elli seviyesine kadar geri çekilme olabilir. Yani bir, iki, üç, üç kademeli desteğimiz var. Ama burada şurası daha böyle yavaş olurken bundan sonrası çok daha sert olur. Onun için şu bölge kritik e, eşik yedi bin yüz yetmiş gözüküyor. Şimdi bunun dışında tabii piyasada enerji tarafıyla birlikte güçlü bir yükseliş gerçekleşti. Ama enerji tarafına da baktığımız zaman evet Astor şu anda başı çekiyor. Astor üç gündür neredeyse tavanlıyor diyelim. İşte Smart G Keza benzer şekilde Yeotek çok daha önceden e, harekete geçti. Gesan'a bakıyoruz öyle. İşte Europower'a bakıyoruz öyle. E, C V Enerji'ye bakıyoruz öyle. Kontrol bakıyoruz öyle. Yani e, hangisine bakarsak bakalım böyle tavanlayan bir hareket tarzı var. E şimdi buralarda da bu hareket de birazcık e, sağlıklı değil. Yani birazcık sağlıklı değil cümlesi biraz devrik oldu ama sağlıksız bir yükseliş. Sürdürülebilir bir yükseliş tarzı değil. Bundan dolayı da hani e, dün özellikle bu kadar yani kırk tane hisse tavandayken en çok düşenlerin arasında Tekfen, Enka, Froto, Tüpraş, Koza gibi şirketler vardı. Bu da neye getiriyor arkadaşlar? Demek ki e, endeksi tutmak için aslında yan tahtalardan destek alıp BIST otuz tarafından da piyasayı biraz aşağı indirmişler. Ee, yani endeks bazında hissede piyasada yorulma varken mesela X tüm Y diyelim, burada herhangi bir bozulma yok. Yukarı doğru görüyorsunuz. Yani para ana tahtalardan yan tahtalara doğru ciddi anlamda kaydı ve bunun karşılığında da e, piyasada BIST otuz hisseleri aslında aşağı doğru düşerken e, BIST tüm Y'de güçlü bir yükseliş gördük. Bunun da trendine baktığımız zaman aslında hani endekste altı bin dokuz yüz yedi bin bölgesine kadar gidebiliriz diyorduk ya. İşte X tüm Y'de o seviyeye geldik. Böyle düşündüğüm, böyle baktığımızda da aslında yan tahtalarda da bir düzeltme ihtimali çok yüksek. Yine altmış dakikalıkta bakalım. altmış dakikalıkta özellikle bakın şurada çok güzel çalışan destek var, destek var. Bir burada sarkma yapmış ama onun dışında buralarda sürekli gayet güzel, sağlıklı bir şekilde çalışmış. O zaman ne diyebiliriz? Olur da Astor'da, Smart G'de, Yeotek'te, Gesan'da, Europower'da ee, böyle bir tavana gider, ardından tavan bozar, aşağı doğru devre keser, taban falan olursa burada sert bir satış dalgası gelebilir ve bu da endeksi yıkabilir. Yani bunun üzerine bir fake atış, ardından takır takır sert düşüş gelebilir. Ee, yine bugün hani buna dikkat etmemiz lazım çünkü teknik olarak gördüğünüz gibi hedefine ulaşmış durumda. Yani şurada da son bir noktayı aldın. Hani şöyle birazcık daha ee, şey yapabilirim. Yanaştırabilirim. Yanaştırdığım zaman hani bir tık daha bir tık daha alanı var. Hani bunu da şimdi sabah açılışta belki tavan açacaklar. Belki yüzde beş yüzde altı primli açacaklar bu Astor ve tayfası. Ee, onların hareketleri belki şöyle bir yukarı yirmi bin altı yüz, yirmi bin yedi yüz yapacak. Ama sonrasında eğer o hisselerde artık yükselişin bitmesi ve aşağı doğru devre kesmeler gelmeye başlarsa piyasanın fişini çekebilirler. Bugün kritik bir gün. Bugün dikkatli olunması gereken bir gün. Şimdi peki bu hareket büyük bir yıkım mı getirir? Bu hareket bir düzeltme getirir arkadaşlar. Ee, bu hareket bir düzeltme hareketi getirir. Yani BIST Dünya'da bir ihtimal hani öyle mesela iki günlük bir taban taban olacak olsa bin sekiz yüzlere kadar getirir. Ardından tekrar sert hızlı bir toparlanma süreci olur. Çünkü e, hem doların yüksek olması ve yükseliş eğilimi devam etmesi, hem e, enflasyonun yüksek olması ve yüksek seyrinin devam edecek olması e, piyasada düşüşü sınırlı tutar ve yükselişleri daha güçlü hale getirir. E, ama işte çok hızlı yükselişlerinde böyle yan etkileri vardır. Arada düzeltmeler, yani sert düzeltmeler yapabilir. Tabii ihtimal. Bakın bunların hepsi ihtimal. Kesin olacak diye bir şey yok. Biz şu anda senaryo oluşturuyoruz. Şimdi gelelim şirket haberlerine ya da piyasa haberlerine. E, dün Merkez Bankası tarafından finansal kaynakların verimli kullanımının desteklenmesi amacıyla taşıt kredilerinde yüzde üç olan büyüme sınırının yüzde iki olarak belirlenmesine karar verildi. Ayrıca kredi kartı nakit kullanımlarına ve kredili mevduat hesaplarına uygulanan aylık azami faiz oranı yüzde iki nokta seksen dokuza yükseltildi. Yücel Bey, ODAŞ için olumlu, Cante için olumsuz. Zaten fiyatlamadan da belli olmuyor mu? Bu arada e, Cumhurbaşkanı Putin'le yine bu tahıl görüşmesi yapacak. Onun dışında F E D faiz kararı yarın açıklanıyor arkadaşlar. Özellikle dış piyasa için çok kritik bir olay. E, yirmi beş Temmuz'da Filistin Devlet Başkanı Abbas e, ve Perşembe günü, Perşembe günü hangi gün oluyor? yirmi yedisinde de Sisi geliyormuş. Vay, Rabia Sisi. Sisi ile görüşmeler yapılacakmış. Nereden nereye?
Kimler kimlerle? Şimdi Astor yine iş almış ama şu anki fiyatlama zaten her şeyi dahil. Yani e, şu anki fiyatlama da arkadaşlar hani Astor iş aldı, o bir tur daha gider falan <clears throat> iş almasa da gidiyor zaten. Yani şu anda zaten önden yüklemeli bir yükseliş hareketi var. Aksen'de yine bir haber var. Ama daha önce E P D K tarafından yapılmış ön lisans başvurularının bazılarını arttırma yapmış. Ee, onun haberi. Burcet Tukaş ve Y G Y O'da açığa satış ve kredi işlem yasağı gelmiş. Bu arada belli olmaz. Bu akşam da enerji şirketlerinin çoğuna böyle bir tedbir gelirse, o da önceden biliniyorsa e, Astor'da ya da diğerlerinde bugün malı boşaltmak isteyebilirler. Dikkatli olun arkadaşlar. Genellikle enerjilerin hepsinde bir Bankof imzası var. Ee, eğer Bankof satarsa e, bu sefer de hepsini yıkabilir. Bakıyorum başka neler var. Froto'da yıllık izinler nedeniyle üretime Gölcük Transit Hattı, Gölcük Custom Hattı, Yeniköy Fabrikası, Eskişehir Fabrikaları otuz bir Temmuz on dört Ağustos arasında Krovia, Kroiova pardon, Kroiova bunu söyleyemiyorum. Fabrikasında ise on dört Ağustos ve otuz bir Ağustos arasında üretime ara verildiği açıklandı, verileceği açıklandı diyor. Ee, onun için Froto'da belki bundan dolayı şöyle bir düzeltmeye bahane olur. Yeni şirketlerimiz geliyor. Kale, Kale Seramik, patates patates. Biz o kadar patates şirket patates şirket diyorduk. Artık patates deyince hakikaten patates diye bir şirketimiz oldu. O akılla gelecek. Kötü oldu. Yani bizim resmen kendi sistemimize, bizim sistemimize çomak sokuyorlar ya. Böyle birileri içeriye bilgi sızdırdığını düşünüyorum. Yani patates diye şirket mi olur ya? Biz dalgasına patates şirketler diyorduk. Hakikaten patates şirketi girdi biz piyasaya yani. Abi Atak K P, At A K P, Ata K P. Şimdi At A K P deyince insanlar yanlış anlayabilir. Ata K P. yirmi yedi Temmuz'da patates şirketi sinemalarda. Ama patates güzeldi ya Orhan.
Mantar da olabilir. Mantar diye yarın bir gün mantar diye şirket çıkarırlar abi. O bitmez. Dış mihraklar durmuyor. Sen ne üretsen hemen antitezini ya da onu e, provoke edecek, manipüle edecek, ağırlığını azaltacak. Biz o kadar kafa yorduk patates şirket ismini bulmak için. O ismin ağırlığını hafifletmek için şirketi halka arz ettiler. Bu bize yapılacak iş değil. Yunus, arabamı hazırla, çıkıyoruz. <laughs> Borsa İstanbul'u basmaya gidiyoruz sonra. Büyük oyun Halil Bey, aynen. Evet. E, genel olarak durumlar bunlar arkadaşlar. Şirketlerle alakalı çok büyük gelişmeler yok. Merkez Bankası'nın aldığı tedbir kararları ticareti birazcık daha olumsuz etkileyecek bir durum. Bu arada e, turizm bölgesinde lüks otellerde özellikle beklenen talep gerçekleşmiyormuş. E, yakında çok ciddi personel çıkışları olabilir diyorlar. E, bu Merkez Bankası'nın arttırmış olduğu faiz kararı piyasada durgunluğu birazcık daha arttıracaktır. E, yani Enes'cim, yani sen sürekli M Z H L'de diyorsun da biz soru cevap yapmıyoruz. Bak kimse hisse sormuyor, bir sen soruyorsun. Bir de Yaşar Bey sordu. Hadi bir de Kartal sordu. Arkadaşlar soru cevap yapmıyoruz sabah yayınında. Ya Cem Bey valla onu bilemem. Ben ben sadece diyorum ki bugün bir tavan daha yapabilir belki. Ama ardından sanki çok sert düşüş gelecekmiş gibi gözüküyor. Ee, bakın şu X tümyeyi de kaldırmadım grafikten. Gördüğünüz gibi aynı enerjilerdeki çanak tamamla ve yukarı doğru git. Yeotek grafiğine çok benziyor bakın. Yani artık buralardan bir düzeltme gelmesi sizce de makul değil mi? Ee, buradan bir düzeltme beklenebilir. Yukarıda açıp aşağıda çakabilirler. Dikkatli olun diyorum ben sadece. Yani ha ama sattığı zaman sattığınız zaman da arkadaşlar tekrar eğer satarsanız da o hisseleri almak için yer kollayın. Özellikle iki tane taban yaparsa yapışın gitsin. Çünkü bu şirketlerin yolu uzun. Yani bu sadece önemli bir düzeltme beklentimiz var. Tamam mı? Yani ama bu şirketlerden vazgeçtik anlamı taşımıyor. Vallahi bazen düzeltir Hüseyin Bey. Bazen şunu söylerler. İşte arkadaşlar müjde açıklandığında piyasayı çakalar. Bunu herkes bilir. Sonra birileri der ki hocam bunu herkes biliyorsa o zaman yapmazlar. Herkes bile bile onu o gün yaparlar ve millet terste kalır.
Burada obo formasyonu görürüz mesela. Hocam göstere göstere obo mu olur? Olur ve yıkılır. Yani obo göstere göstere olur zaten. Tobo göstere göstere olur. Yani bunların hepsi göstere göstere olur arkadaşlar. Yani bazen de göstermeden, çaktırmadan yaparlar ama genellikle göstere göstere vururlar. Ama yine söylüyorum. Yani burada enerjiler çok ön planda. Enerjilerin çakılması piyasayı yıkar muhtemelen. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ee, her şey gönlünüzce olsun. Piyasa yıkılacaksa da altında kalmayalım. Yükselecekse de içinde olalım. Tamam mı? Allah bunları nasip etsin. Yıkılacaksa kenarda olmuş olalım. Yükselecekse de içinde olmuş olalım. Bizim niyetimiz, derdimiz ve duamız budur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.